Amigurumi'ye başlarken önce şu şekilde sihirli halka yapıyoruz. Şöyle. Sihirli halkanın içerisine yedi ilmek atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sihirli halkayı sıkıştırıyoruz. Başladığımız noktaya ilmek, ilmek belirleyici takıyoruz. Şimdi her sık iğnenin içerisine iki sık iğne batıyoruz ve sayımız on dört olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi bir üst sırada bir sık iğne bir artır yapıyoruz. Bir sık iğne bir artır, bir sık iğne bir artır, bir sık iğne bir artır. İlmek belirleyicinin olduğu yere kadar geliyoruz.
Başa geldikten sonra diğer sırada altı sık iğne bir artır yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir artır. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir artır. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir artır. beşinci ve altıncı sıralarda her sıraya tek ilmek batacağım. Şöyle her ilmeğe bir tane batarak beşinci ve altıncı sıralarda yirmi dört ilmek elde edeceğim. İki sıra ördükten sonra yedinci sırayı geçeceğiz. İki sıra yirmi dört ilmek ördükten sonra yedinci sırada yedi sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sırada bir ilmek artırıyoruz. Aynı yere iki defa batıyoruz ve bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek örüyoruz. bir, iki. Aynı yere çift batıyoruz ve bir artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, Bu sırada toplam yirmi yedi ilmek elde edeceğiz. sekiz ve dokuzuncu sıraları da yirmi yedi ilmek olarak her sıraya tek batarak öreceğiz. Şuraya ilmek belirleyicisini koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde iki sıra yirmi yedi ilmek örüp onuncu sırada devam edeceğiz. sekizinci sırada on ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmek ördükten sonra bu ilmeğin içine popcorn yapıyoruz. bir, bir trabzan, iki trabzan ve üç trabzan. üç tane trabzan yapıp hepsini birlikte çekiyoruz. Sonra yanına tekrar bir, iki tane sık iğne yapıyoruz. Ama şimdi beyaz ip koymamız gerekiyor gövdesine. Beyaz ipi de şöyle ekleme yapıyoruz. Sık iğne yaparken aldığımız ilmeği tutup bu şekilde içinden geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. dört adet bir sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi tekrar iki ilmek mavi örüyoruz. Maviyi de aynı yine şu şekilde son yaptığımız sık iğnenin içerisinden mavi ipi geçiriyoruz, sıkıştırıyoruz. bir, iki sık iğne mavi örüyoruz. Tekrar buraya popcorn yapıyoruz. bir, iki, üç adet trabzan yaptıktan sonra ilmeklerin hepsini birleştiriyoruz ve sıra sonuna kadar örüyoruz. dokuzuncu sırada her ilmeğin içine bir sık iğne yapıyoruz. Popcorn'un tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Burada bir tane sık iğneyi alıp beyaz ipi takıyoruz. Beyaz ipi yine sık iğnenin içerisinden geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı adet beyaz ipten gövde örüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu son yaptığımız sık iğneyi şu şekilde bırakıp mavi ipi tekrar beyaz ipin içerisinden geçirip sıkıştırıyoruz. Renk geçişimizi tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar her ilmeğe bir sık iğne batıyoruz. onuncu sırada sekiz sık iğne bir artır yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir artır, bir, iki, üç. Şimdi burada tekrar gövde, gövdede beyaz kısmı öreceğimiz için bu sık iğneyi bu şekilde tutuyoruz. Beyaz ipi mavi ipin içerisinden geçirip sıkıştırıyoruz ve gövdedeki beyaz kısmı tamamlıyoruz.
üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar mavi ipe geçiş yapıyoruz. Yine son sık iğnenin içerisinden mavi ipi geçiriyoruz, sıkıştırıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. sekiz sık iğne bir artır şeklinde. Buradan bir ilmek artırıyoruz. Aynı yere çift batıyoruz ve sıra sonuna geliyoruz. Sıra sonuna geldik. Burada on birinci sırada ayak detayını yapacağız. on sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir adet popcorn yapacağız. Yine ilmeğin başına alıyoruz. Trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane ve hepsini birlikte çekiyoruz. Burada tekrardan yaptığımız popcorn'u tamamen çekmiyoruz. Göstermek için çekmiştik. Şu şekilde beyaz iple geçiş yapıyoruz. Ve dört adet beyaz iple sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrardan dördüncü sık, sık iğnenin içerisine mavi iple geçiş yapıyoruz. Buraya bir adet popcorn yapıyoruz. bir, iki, üç. Hepsini birlikte geçiriyoruz ve örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek örüyoruz ve sıra sonuna geldik. Diğer sırada yine ilmek başlangıcını belirliyoruz. üç sık iğne bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç. üç sık iğne azaltırken ilmeklerin ön lobundan bir ve iki. iki ilmeğin ön lobundan alıp önce ikisini çekiyoruz. Daha sonra diğer ikisini. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ördükten sonra diğer ilmeğin ön lobundan ve bir sonraki ilmeğin ön lobundan iki ilmek alıyoruz. Önce birini, önce ikisini, çok pardon, sonra diğer ikisini. Tekrar bir, iki, üç ilmek örüyoruz. İlmeğin ön lobundan ve bir sonraki ilmeğin ön lobundan önce ikisini, sonra diğer ikisini. bir, iki, üç ilmek örüyoruz ve ilmeğin ön lobundan ve diğer ilmeğin ön lobundan önce ikisini, sonra diğer ikisini sık iğne yapıyoruz ve sıra sonuna geliyoruz. Şu şekilde sıra sonuna ulaştık. Bir sonraki sırada bir sık iğne bir azalt yapıyoruz. Bir sık iğne ilmeğin ön lobundan ve bir sonraki ilmeğin ön lobundan önce ikisini birlikte, daha sonra diğer ikisini. Bir sık iğne bir azalt şeklinde devam ediyoruz.
Şöyle bir defa daha göstereyim. Bir sık iğne ilmeğin ön lobundan ve bir sonraki ilmeğin ön lobundan ikisini birlikte ve diğer ikisini birlikte şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu sırayı da ördükten sonra amigurumimizin gözlerini takacağız. Şu şekilde takıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sıraya gözümüzü yerleştiriyoruz. Şöyle arkasını klipsliyoruz. bir, iki, üç, dört tane boşluk bırakıp beşinciye diğer gözümüzü takıyoruz. Onu da şu şekilde monte ediyoruz. Tekrar göstereyim. Tepeden bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci ilmeğe diğer gözümüzü de sabitliyoruz ve bu şekilde oluyor. beş ve altıncı ilmekler, beş ilmek sayıyoruz. beş ve altıncı ilmekler arasında gözlerimizi sabitledik. Şimdi de elyaf ile dolduruyoruz. Elyaf ile doldurduktan sonra son sırada sekiz sık iğne, bir sekiz sık iğne örüp ilmeğimizi kapatıyoruz. üç. Son sırada her ilmeği azaltarak ön lobundan iki ilmeği ön lobundan alıyorum. Önce birini, sonra diğerini. Her ilmeği azaltarak kapatıyorum. Tekrar gösteriyorum. İlmeğin ön lobundan, bir sonraki ilmeğin ön lobundan.
Önce ikisini, sonra ikisini ve sıra sonuna geldim. Tüm ilmekleri azaltarak kapattıktan sonra en son ilmeğimizde biraz ip bırakıyoruz. Sonra iğne ile en son kapatmasını yapacağız. İğneyi taktıktan sonra tüm ilmeklerden şu şekilde iğneyi geçiriyoruz. Ve bu şekilde topluyoruz. En sonunda da iğnenin ipliği belirli yerlerden geçirerek sabitliyoruz. Annemlerin sesini en son ipleri geçirdikten sonra kesiyoruz. Şimdi iki gözün arasına burun işlemesi yapacağız. Şu şekilde ilmeklerin arasından geçiriyoruz. En son bu ipleri de sağdan soldan geçirerek kesiyoruz. Bu şekilde burun işlemesini de tamamlamış olduk. Şimdi tavşanımızın kulaklarını öreceğiz. beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektikten sonra her zincirin içine bir tane sık iğne yapıyoruz.
En sondaki zincirin içine çift sık iğne yapıyoruz. Bir, iki ve diğer ilmeklere tek batarak kulağımızı tamamlıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde iki adet kulak elde ediyoruz. Şimdi kulaklarımızın yerlerini belirleyip tavşanımıza dikeceğiz. Şöyle göz kararı yer belirleyip tavşanımıza kulağı sabitliyoruz. Bu şekilde diğer kulağımızı da dikiyoruz. Kulaklarımızı sabitledikten sonra en son şu şekilde ilmeklerin aralarından iplerimizi geçirerek kesiyoruz. Bu şekilde ve tavşanımız hazır.